Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu imtiyazlı insanlar. Üyemdesiniz, üyemdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Her zaman derim imtiyaz olmak bambaşka bir şeydir. Geçmişi, bugünü, geleceği bilirsiniz. Her şeyi sezinlersiniz. Arkadaşlar bunu konuşacağımız konu, konuşacağımız konu Nil arkadaşlar. Nil ismi. Nil ismi, Nil Nehri. Nereden türemiştir? Bu isim nereden gelmiştir? Bunu konuşuyoruz arkadaşlar. Dedik ya, yalın bir şekilde gideriz. Anlatırız. Anlatırız. Arkadaşlar Nil, e, Nil ismi, Nil kelimesi özbe Türk, e, Türkçedir. Aslan türemiştir. Aslan, as hecesinden, kelimesinden türemiştir. Manası, dedik ya, bereketli, elverişli, bakir, topraklar demektir. Bakir topraklar demektir. Bu da Nil'e verilen isimdir işte. Nil'e, bu Nil ismi buradan türemiştir. Çünkü arkadaşlar Nil, e, Nil Nehri'nin kenarlarının hepsi elverişli topraklardır. Tarımın yapıldığı yerlerdir. Tarımın yapıldığı yerlerdir. Ve de çok arkadaşlar e, Nil Nehri biliyorsunuz çok da uzun e, çok da uzundur arkadaşlar. Yanılmıyorsam altı bin kilometre falan ya. Bayağı da uzun ya. altı bin beş yüz unuttum şimdi tam uzunluğunu. Kenarlarında hep bakın hep yerleşim yerleri vardır. Ekim alanları vardır. Ekim alanları vardır. Bu isim özböz Türkçedir. Türkçedir. Demiştik daha önce As neden türemiştir? Orta Asya'daki Türk Turan toplumunun saygın esası olan ateşten türemiştir. Ateşten türemiştir arkadaşlar. Ateş neydi? Bolluk, bereketlik demektir. Oradan türemiştir. İsmini verenler İskit Tatarlardır. İskitlerdir. Mısır'da, Mısır'da, Mısır'da. Herkes bilecek bunu. Bunu çıkartmıştık. Çıkarttık. Mısır'ın okunamayan yazılarını çözülmesinden sonra. Çünkü Mısır, unutmayın arkadaşlar, Mısır Etopya'yla, Mezopotamya'yla, Urkas'tım yani, Anadolu'yla, Kafkasya'yla, İran'la, Hindistan'la, Çin'le bağlantılıdır arkadaşlar. Aynı toplumdur. Aynı toplumdur. Aynı zamanda Berberiler, Basklar, Basklar ve Amerika'daki olan Tupiler, Tipiler arkadaşlar, Brezilya'daki. Daha önce ben anlatmıştım. Turan Amerika'da anlatmıştım yani. O büyük tarihçi, büyük tarihçi Verhagen'ın, Alfonso Adolfo de Verhagen'ın ki Brezilya büyük tarihçinin çıkartmış olduğu bin sekiz yüz yetmiş beş yılındaki o muhteşem Turan Amerikalıları anlatmıştım onu. Ki araştırmayı da Avrupalı bilim adamları yapmıştır. Adam tarihçi de aynı zamanda büyükelçidir arkadaşlar. Büyükelçidir.
Tupilerin Mısır'da diliyle özdeş olduğunu, Turan oldu, Türk Turan olduğunu anlatan, hepsi çıkıp teker teker anlatmıştık ya. Anlatmıştık. Dedi ki hepsi akrabamızdır. Hepsi akrabamızdır. Türk Turan toplumudur bu işte. Türk Turan toplumudur. Türk Turan nereye giderse yasasını kurar, ülkeyi kurar, bayındırlığı yapar, geleneği, göreneği, töresiyle hepsi yerleştirir. Akraba olan toplumdur. İşte burada Ternek de vardır. Kardeştir. Karışmıştır. Karışmıştır arkadaşlar. İşte bu ülkelerle dedim ya, saydığımız şu andaki ülke hep bağlantısı vardır. Hep bağlantısı var. Çünkü aynı izleri, Mısır'daki izleri Hindistan'da görürsünüz arkadaşlar. Değişmez bu. Değişmez. İran'da görürsünüz. Anadolu'da görürsünüz. Etiyopya'da görürsünüz yahu. Bunlar işte arkadaşlar Nil kelimesi buradan doğmuştur. Aslan türemiştir. Aslan türemiştir. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar İl, bakın il kelimesi Türkçe'de çok önemlidir. İl, el, yarı, yarı, diyarı. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Ben her zaman söyledim bakın Türkçe, Türkçe yapışkandır, bitişkendir. Baştan sondan eklemeler olur. Dedim ya, anlatmıştık. Finikeliler, Yunanlar, Latin, hepsinin atasıdır Türk Turan. Dili. Hep onlar eklemeler yapmıştır işte. Eklemeler yapmıştır. Ama kaçamazlar arkadaşlar bakın. Adamlar o zamanki muhteşem on dokuzuncu yirminci yüzyılın başındaki bilim adamları birbirine çözmüşler zaten. Çözmüşler. Buradan işte il, bazen diyorum işte ilin üzerine ne eklemiş? Nil. Nil. Bakın ilden türemiş. Aynı şekilde diyorum işte. Bazen ilin üzerine ekleriz arkadaşlar bakın. İl. V ekleriz ya. Vil olur. Vil. Vilayet olur. Vilayet olur. Vila demir olur. Vila demir olur. Demir diyarı olur. Bakın diyorum arkadaşlar. Fransızca vil şehir demektir. Gördünüz mü? Dedik ki her şeyin özü Türk Turan'a çıkar arkadaşlar. Türk Turan'a çıkar. İşte bunları yazın bir kere. Bakın arkadaşlar bu tarihi belgelerde bakın bu tarihi belgeler çözülmesinden sonra bu küniformların, tabletlerin, hierogliflerin, kolonlardaki yazıların hepsi çözülmesinden sonra meydana çıkmış zaten. Hepsi A'dan Z'ye kadar ya. Türk Turan gerçeği yani. Ki Türk Turan toplumunun, Türk Turan dünyanın tapusu oldu. İnsanların birliği oldu. Türk demek adamların birliğinin ismidir ya. Adam, ad, an. Dedik ya toprak, su.
Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Bakın unutmayın. Bileceğiz bunları ya. Bu kelimeler, bu kelimeler hep Türkçeden türemiştir. Türemiştir. Dedi ki bazen as os olur. Os olur. Arla birleştiği zaman, arla birleştiği zaman osar olur. Azar olur. H eklenir hazar olur. Bakın. Dedim ya hep türemelidir. Hep Türkçeden türer. Bakın o Mısır tarihi, Mısır tarihi, Ankara Mısır tarihi yedi bin yıllıktır. yedi bin yıl. Bu çok önemli. Bu çok önemli arkadaşlar. Bileceğiz bunları. Yazacağız bir kenara. Ben dedim ya kısa, basit, yalın bir şekilde anlatırım. Kapan kapar. Kapan kapar arkadaşlar. Dedim o yayınlar çok önemli arkadaşlar. Bakın o, o kitapları bulup Türkçe'ye çevirip yayınlayan dünyadaki tek insanım ben ya. Orijinal kaynaklar düşün ya. Çok önemlidir arkadaşlar. Bunlar çok çok önemlidir. Ee, bunlara sahip çıkacağız. Bakın bunlara sahip çıkacağız. Ve çocuklarımızın bakın arkadaşlar bu basit bilgilerle çocukları bildireceğiz. Çünkü çocuk sorar ya Nil isim nereden geliyor? Nereden geliyor? Baba der, ana der. Anlat bana. Bunları çocuklara öğreteceğiz arkadaşlar. Öğreteceğiz. Onun için Türk Turan tarihi çok önemlidir. Dedim ya Türk Turan kalkarsa dünyada tarihte bir şey kalmaz ya. Ne medeniyet kalır, ne uygarlık kalır. Hiçbir şey kalmaz. Hiçbir şey kalmaz arkadaşlar. Unutmayın. Bugün de yayınımız böyle oldu. Nil, öz öz, kelime olarak, isim olarak öz öz Türkçedir. Hoşçakalın, saygılarımla, saygılarımla.